Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nesne yönelimli bir programlama örneği yapacağız. Nesne yönelimli programlama nedir diyecek olursanız, her şeyi buradaki ana metotta normalde yordamsal programlama yaparız. O da yeni başlayanların işidir. Hani ana metoda atarız her şeyi. Bütün yük ana metodun içindedir. Ama aslında olması gereken nesne yönelimli programlamadır. Yani her şeyin fonksiyonlar ve metotlar halinde olması gerekir. Ve farklı class'lardan da main'e çekebilmemiz gerekir. Örneğin bugünkü yapacağımız örnekte çok basit bir örnek olacak. Çünkü nesne yönelimli programlama yani OOP gerçekten zordur ve herkesi zorlar diyebilirim. Şimdi bir araba class'ı açıyorum. Öncelikle ilk açtığım projem normal bir konsol projesi arkadaşlar. Araba klasörü açtıktan sonra public void konu olsun. İşleyeceğimiz konuyu döndürelim burada. Console.writeLine nesne yönelimli programlamaya giriş olsun bunun adı. Ardından araba class'ımızın içinde, hani niye araba class'ı tanımladım diye soracak olan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim, haklısınız. Hani iş biraz daha hani somutlaşsın, kafanızda canlansın diye. Çünkü araba class'ının işi araba hakkındaki bütün özellikleri içinde tutmaktır. Yani o özellikleri main'in içine atmayalım. Main sadece kendi içine gelen metodu döndürsün bize. Yani çok daha rahat ve dinamik bir yapı oluşsun elimizde. Çünkü hani nesne yönelimli programlamada maliyetler gerçekten çok düşüyor. Ve gerçek anlamda bilen sayısı da çok az olduğu için zaten öğrenmesi uzun yıllar sürüyor. Bizimki sadece bir başlangıç. Kafamızda bir fikir oluşsun diye. Yani dediğim gibi class'ımızı oluşturacağız. Araba class'ı. Araba hakkında her şey bu class'ta olacak. Neden böyle bir şey yaptım? Şimdi yarın öbür gün bütün metotları ben main'in içine atsam, yarın öbür gün motosiklet diye bir şey de atsam, onu da main'in içine atacağım ve kodlarım karmaşıklaşmaya başlayacak. Bunları ayırmak için ben araba adında bir class açtım. Ve arabanın özelliklerini tanımlayacağım şimdi arkadaşlar. Public void araba marka olsun. Bu da bize Bir marka döndürsün. At markası olsun. Arabamızın markası. Public void tekerlek olsun bu da. Console.WriteLine 4 teker var. Public void kapı diyelim. Console.WriteLine iki kapımız, iki kapılı olsun. Bir de son olarak fazla uzatmayalım. Arabamızın bir kornası olsun arkadaşlar. Ama size tavsiyem bunların hepsini İngilizce yazmanızı. Ben kafanızda bir şeyler canlansın diye ve de internette bununla alakalı pek fazla video bulamadığım için yani insanların da öğrenmesi gerekiyor bunu. O yüzden nesne yönelimli programlamaya bir örnek yaptım. Yeni başlayan arkadaşlar pek anlam veremeyebilir. Dü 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 olsun kornamızın sesi de. Şimdi arkadaşlar araba adında bir class'ımızı oluşturduk. Bu class'ımızın içinde arabaya ait bütün metotlar var. Yani arabaya ait bütün özelliklerimizi ekledik. Yani çok komplike bir şey yapmadık. Sadece biraz daha rahat kavramanız için sadece WriteLine yazdırdık. Ve main metodumuzun içine geliyoruz arkadaşlar. Ardından burada araba sınıfında hani use ya da instant şöyle yapalım. Araba tipinde bir yeni araba tanımlıyorum arkadaşlar. Buna instance alma denir. Bunu çok çok kullanırsınız. Genelde nesne yönelimli programlamada. Hani çünkü arabanın değerlerine erişemezsiniz diğer türlü. Araba nokta burada oluşturduğumuz bütün değerlere erişmemiz gerekiyor. O yüzden böyle bir instance, yani bir araba örneği oluşturduk. Örnek oluşturma diyelim buna. Araba örneği oluşturduk ve araba nokta mesela ilk baş ne vardı bizim? Konu. Konumuz olsun. Ardından buradaki sıraya göre gidelim. Markası olsun, tekerlek kapı olsun. Araba marka.
Araba tekerlek, araba nokta kapı, araba nokta korna verdik. Unuttuğumuz bir şey var mı? Bakalım. Yok. Hemen hemen hepsini almışız. Ve şimdi altta da konsolun çalışma mantığı şelale gibidir arkadaşlar. Çalışır. Yukarıdan aşağı bütün verileri okur ve bitirir. Hani bitirir demeyelim de sürekli çalışmaya devam eder. O yüzden de şöyle bir hani sıkıntı doğar ekranda. Yani bastığınız zaman açılır kapanır. Bunu da aşmak için console.readline derseniz yani metodunuz asılı kalır burada oluşturduğunuz program. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, karşımıza gelen araba klasımıza ait nesneler.